Sevimli Fil Kent. Bakalım haritamız bizi nereye götürecek? Yolda gitmek için bir taşıta ihtiyacımız var. Bakalım Kent bu kağıda ne yazacak? Bu da ne? Bu bir araba. Hadi binelim. Arabanın benzini bitti. Aa, bakın ne geliyor. Bu bir otobüs. Otobüs bizi dağlara götürüyor. Bay bay. Yumurta adam tek tekerlekli bisiklete biniyor. Aa, düştü. İyi mi acaba? Yumurta adamın yardıma ihtiyacı var. Bakalım Kent bu kez kağıtla ne yapacak? Bu nedir acaba? Bu bir ambulans. Yumurta adamı hastaneye götürecek. Gölü nasıl geçeceğiz peki? Kent yine bize kağıttan bir taşıt yapacak. Bu bir tekne. Hadi binelim. Karşı kıyıya ulaştık. Ama dağın tepesine nasıl çıkacağız? Hadi Kent. Bu sefer bize ne yapacaksın? Bu bir uçak. Uçak bizi tepeye götürecek. Bir mağara. Bakalım ne var içeride? Mağarada hazineler var. Yaşasın!
Merhaba, ben Kent. Bugün harika bir gün, değil mi? Şimdi okula gidiyorum. Peki okula gitmek için hangi araca binmeliyim? Hmm, bir düşüneyim. Doğru aracı seçmeme yardım eder misiniz? Bir kayık mı yoksa? Hayır, kayıkla gidemem. Helikopter, hey hey, bu çok eğlenceli olurdu. Ama hayır, helikopterle de gidemem. Richie Rich değilim ki. Aa, büyük sarı bir okul servisi. Evet, bu doğru. Düt düt. Servisin tekerleri döner döner, beni okula götürür. Yaşasın, okul servisiyle okula gidiyorum.
Selam. Şimdi nehrin diğer tarafına geçmem lazım. Hangi araçla geçebilirim acaba? Otobüsle mi? Hayır, otobüs suda batar. Peki bir bisiklet? Yo yo, olmaz. Peki kayık mı? Evet, bu doğru. Bir kayık. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği. Merhaba, meyve almak için markete gidiyorum. Markete hangi araçla gidebilirim? Bir traktörle mi? Hmm, hayır, bu çok yavaş. Kayıkla mı? Hayır, bu kez nehirden geçmiyoruz. Bisiklet mi? Tring tring. Evet, bu harika bir fikir. Bisiklete binelim ve spor yapalım. Hadi markete. Merhaba. Şimdi de çiftçi McDonald'ın çiftliğindeyim. Peki hangi araçla çiftliği gezebilirim? Kayıkla mı? Hayır. Bisikletle mi? Hmm, hiç sanmıyorum. Peki traktör mü? Evet, bu doğru. Traktör çiftlikte kullanılır. Yaşlı McDonald çiftliği, I I O. <laughs> Hoşça kalın.
Kent, bu masada ne yapacaksın? Evet, taşıtlar kitabı. Bu bir dondurma arabası. Çok güzel dondurmaları var. Bu bir itfaiye kamyonu. Aa, yangın çıktı. Bu bir itfaiye kamyonu. İtfaiye geldi ve yangını söndürdü. Hayır, beni ıslatma. Bu bir okul servisi.
Okul servisi bizi okula götürür. Bu bir araba. Kornası da var. Bu bir araba. Bizi her yere götürür. Ben gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın. Bay bay. Mavi. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın. Bay bay. Kırmızı. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın. Bay bay. Sarı. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın. Bay bay. Turuncu. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın. Bay bay. Yeşil.
Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın. Bay bay. Pembe. Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.